Selamlar herkese, ben Egeberk Gabel. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty Black Ops'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Umarım videolarımı izlerken keyif alıyorsunuzdur, eğleniyorsunuzdur.
Did you achieve what you hoped to?
Bu benim için gerçekten önemli çünkü ben bunu keyif alarak yapıyorum, eğlenerek yapıyorum. Hiç zaman kaybetmeyelim, direkt videoya geçelim. Oyunumuza devam edelim kaldığımız yerden. En son Kravchenko hakkında bilgiler almıştık.
You were in the Mekong, heading north to Kravchenko's compound.
Mason olmuştuk. Şimdi ise dinliyoruz. Bakalım ne yapacağız. Bugünkü görevimiz neymiş?
Kravchenko.
Hadi bunu yapalım.
Fucking psycho was spraying nerve gas all over Vietnam. I had to kill him. You understand? I have to kill them all.
Laos, Mason.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
You were heading up the Mekong River to Laos.
Ara sahneden sonra hemen bahsedeceğim ondan da.
You received signals from Jason Hudson.
Handler.
What did he tell you?
Hudson. CIA. Down.
Buraları zaten geçen bölümün sonunda hep birlikte görmüştük.
Cargo carrying
Hepimiz hatırlıyoruz.
went down in Laos. Our SOG team went in.
What happened?
Keep hearing the fucking numbers!
It's a broadcast, Mason. The broadcast.
Evet, Mason. Jason Hudson'ın bilgisi doğrultusunda düşürülen uçaktan Nova 6'yı getirilmeleri için yollandık.
We gotta get to the Nova 6 before the Soviets clean it up.
Kötülerin eline geçmesini istemiyoruz. Bu kadar basit.
Right, let's move.
Dostlar, şöyle bir şey düşünüyorum. Hani konuşmaları gerçekten hani sanki oradaymışım gibi okuyayım yoksa konuşmaları susup dinlememi yeğlersiniz. Hani eğer bunu yorumlar kısmına yazarsanız gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz.
That's our ride. Let's go.
Ya da ben kartlara bırakmış olurum. İşte kartlardan bakabilirsiniz.
SOG, right? Right?
Oradaymışsın gibi yaşa hayatta, hani dinle, sadece dinleyelim hep beraber tarzında.
Couldn't make it. Man the gun, don't get killed.
Anlarsınız zaten yapmanız gereken, demeniz gerektiğini.
Sir. All right.
Ben nasıl hem sürüyorum hem şey yapıyorum.
M202, Bowman starboard side armored up. Mason, you're driving. Let's see what they think of this.
Goes out to Sergeant Blundell and all our boys in the RBO. Go get it.
Rocket.
Ne oluyor abi?
Heads up! Enemy camp ahead! On the left!
Allah, sağ füze.
RPG! She's coming down! Mason, fire your main gun! Show no mercy! Yeah, fucking terror!
Abi benim zaten hepsini birden kullanmam hata.
We have 4 shots before we need to reload!
Hadi hadi hadi. Hadi hızlı hareket etmeli çocuklar.
Friendly fire!
Gördüm. Sakin sakin.
Hadi şu lanetleri temizleyelim. Solda, solda, solda. İndi, indi, indi. O da indi, o da indi. Soldaki araba temiz, soldaki araba temiz. Sağdakini öldün. Ben şu uçak savarları indirin. Tamamdır. Temiz çocuklar. Dönüyoruz, dönüyoruz. Hadi şu lanet barikatları indirip oradan geçelim. Devam edin çocuklar. Menzil metni. Öndeki ateş etsene. Evet işte bu. Yes be. Söylediğim gibi umarım dediğimi anlamışsınızdır. Hani böyle alttaki mesela yazışmaları vesaire okumayı mı istersiniz yoksa hani dümdüz oynamak istemiyorum çünkü çok soğuk oluyor öyle. Gerçekten soğuk olmak istemiyorum dümdüz. Sadece hani öylesine yapıyormuş gibi vesaire. Bu sebepten dolayı yani. Arkadaki şarkı da tam savaşlık gerçekten. Lanet olsun. Hadi bu lanet elleri ortadan kaldıralım. Hadi çocuklar. Şu kuleleri, kuleleri, kuleleri nişan alın. Araba, araba, araba. İndi. Ben de indim. Evet, hedef tamamlanmıştı ama. Tamamlanmamış galiba. Hadi çocuklar, bunu yapabiliriz. Bak böyle olmuyor. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Temin bu bizi yok etmişti ya. Tamamdır, indi, indi, indi. Bu sefer daha erken indi. Köprüdeler, köprüdeler. Temizleyin şu köprü çocuklar. Oğlum her yerde lan ipler. Üf, köprüye vurdum. Evde de varlar. Tamamdır, temiz. Bunlar işçi mi? Ne değişik bir şeyler ya. Tekne geliyor, tekne geliyor. Bir tane daha var. Temiz, indi. Yukarıda araba. İndi, indi, indi. Çocuklar birazcık önden siz mi gideceksiniz ya, ben çok hazır değil gibiyim hani. Hani yanıyoruz da birazcık. Beni şu öne alacaktınız var ya bak. İflahlarını kuruturdum. İflahlarını.
Evasive action! One left! What the hell is that?
Tamamdır. Bir indi, bir indi, bir indi, biri kaldı.
That's the stronghold!
O da indi, o da indi.
We got him on the run!
Neredeler? Her yerdeler ya.
Something big is on its way!
Her yeri sıkıyorum ya şu an.
This is it, boys!
Tekne geliyor, tekne geliyor, tekne geliyor.
Eagle, aim for the back! The engine's in the rear! Wait, reloading! Don't just sit there, Mason! That thing is tear He's on fire!
Use those buildings for cover, Mason!
Keep at
Lanet olsun. Bu zırhlı bir tekne. Aa. Şöyle önüne doğru. Ona. Onun uğradı. Ne yaptı o?
Smoke him! Take him out now! I'm out! Got him!
Hah, sonunda.
Is that all they got?
Tamamdır, tamamdır.
Medic!
Bence sahip oldukları iyi bir şey. Ne yapıyorsun ya? Lanet olsun, bir adamımızı kaybettik. Heh.
That one kid didn't make it. I swear to God the woods was crying. But he never let us see no tears.
Onu kurtaramadık.
Nothing so far. Wait, something's in the trees.
Onu kurtaramadık, lanet olsun.
Whatever happened here, we just missed it.
Get a downed bird here and talk to me.
There's nothing out here.
Bullshit!
Bowman, what happened?
Hadi çocuklar, o Nova 6'yı almamız gerekiyor. Hadi.
Right. The plane must be close, Mason. Kravchenko is near.
Uçağı bulursak Kravchenko'yu da bulacağız demek ki. Güzel. Hoş bulduk çocuklar.
I feel it. Kravchenko is near.
Reznov, sen burada mısın ya? Ha, buradaymış.
Say again.
Merhaba.
Kravchenko, he must be near.
I fucking hope so.
Hadi onu aklayalım çocuklar. Uçak bulduk.
I have visual confirmation. Ground zero, bodies and cargo all over the place. I say again, I have visual confirmation.
Mason, head for the shore. We don't have much time.
Wolf 10, this is Centurion 3.
Biliyorum, biliyorum.
Follow me. You can land over here.
Finally.
I have limited ground support.
Onu yapmaya çalışıyorum çocuklar.
Our key to Kravchenko, Stein Dragovich.
İlk önce Kravchenko. Sonra diğerlerine Reznov.
One of you guys guard the boat.
Sabırlı olmak zorundayız.
Rest of you men, follow my lead. Now!
Hadi Boomen, Reznov.
Activities are heading right for you.
Hadi çocuklar, şu Nova 6'yı alalım.
Movement, Centurion 4-5, air support now.
Oğlum bu ne ya? Dur bir ya. Silaha bakıyorum. Kardeşim bak. Canımın içi. Bekleyin. Durun. Hepinizi öldüreceğim. Söz veriyorum. Silahlara baktırmıyorsunuz ya. Lanet olsun. Tamam abi bak. Öldünüz, sakin. Bu Çinler çok kuruyor bu pusuları. Heh. Pusuyor bu kuruları diyecektim. Daha fazla ileride. Daha fazla ileride. İndirin çocuklar.
Hostile down.
Kamufle olmuşlar, kamufle olmuşlar. Temiz gibi. Dikkat edin, çimenlerin arasına dikkat edin. Daha fazlası geliyor, daha fazlası geliyor.
Move it up that hill! Contact's down. He's down.
Tamamdır. Teşekkürler çocuklar.
Enemy by the lawn!
Sağ tarafta indi. Temiz.
Enemy! Snipers in the trees!
Ağaçlarda, ağaçlardalar, ağaçlardalar. Abi ağaçlardaysa indirin, burada mı?
Check high, sniper!
Ha buradaymış, pardon. Ağaçlara dikkat edin. İndi, indi, indi.
Hostile! Target down!
Evet, evet. Tamamdır. Devam edin çocuklar. Şarjörlerinize bakın. Dikkat et Booman. Önden tek başına ilerleme.
Helicopters incoming. Russian Hinds. They were just waiting for us to sweep that base.
Lanet olsun, lanet olsun. Düşman helikopterler geldi.
Check high, snipers!
Gördüm, gördüm, gördüm. İndi bire, indi bire. Ruslar geldi çocuklar, Ruslar geldi. Onlardan önce Nova 6 almalıyız, haydi.
Grenade out!
Hadi, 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 indirin şunları, indirin şunları. Bu var ya, Call of Duty her oyununda Ruslara sallıyor ya. Her oyununda Ruslara giydiriyor. Vallahi bak. Nerede Call of Duty, orada Amerikan vs Rus.
Check high, snipers!
Dikkat edin çocuklar. Sniper. İndi, indi, indi. Temiz, yukarısı temiz.
Don't quit now, the Hinds are gone!
Gelenler var. Ruslar geliyor, Ruslar geliyor.
We still got a chance! Got him!
Daha fazlası, hiçbiri bitmedi. Bitmedi, bitmedi, bitmedi.
That's the last of them.
Tamamdır, temiz.
That's why the Hinds went away. They can't leave any evidence.
Cargo must have been Nova 6. Kravchenko wouldn't go to all this trouble for nothing.
You have to climb that wing to reach the fuselage.
Biliyorum.
I'll go first.
Dikkat edin çocuklar. İlk ben giderim.
Take it easy, Mason.
I'll stabilize this end.
Yavaşım, yavaşım.
Easy, easy.
Oo. İyiyim, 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 iyiyim. Güvendiğim çocuklar. Bu ne? Bilgi. Güzel. Karargah için. Nova 6'ya maruz kalanlar. Ne dersiniz çocuklar? Doğru yerde miyiz?
What happened?
Chemical weapon.
Nova 6. Must have dispersed after the crash.
Grenade launchers, Channel Lakes. The hell the Russians with American weapons?
Onu ben alayım çocuklar.
Must be some kind of setup. Nova 6 is all gone. See here? Map of the area. It's gotta be Kravchenko's compound, deep inside Laos.
Kravchenko, he must die.
Okay, Mason. Let's go.
Onu öldüreceğiz. Hadi şimdi bu lanet yerden çıkmaya bakalım. Peki Reznov nerede?
Down there, look!
Bowman, sniper rifle. Mason, use the Channel 8. Blow these fuckers to kingdom come.
You got it.
Tamamdır. Seve seve.
Target field!
Geberin çocuklar. Uf, tam yerine atınca çok mutlu oluyorum ya. Şöyle bak. Parçalara ayrılıyor resmen. Gerçekten psikopat değilim ama gerçekten hoş oluyor. Hadi çocuklar, hadi çocuklar. Uçak. Tekne. Hadi hadi hadi. Hepsini de beni indiremem. Hepsini de beni indiremem. Çok çok çok. En az 5 kişi daha gitti.
Kill confirmed!
Geldikçe geliyorlar. Geldikçe geliyorlar. Teknelere, teknelere. Uuu, işte bu, öldük. Bir tek ben savaşıyorum. Uuu. Hadi ama abi. Çocuklar.
Down there, look!
Daha canlı olmalısınız.
Bowman, sniper rifle. Mason, use the Channel 8. Blow these fuckers to kingdom come.
Tamam.
You got it.
Evet. Çok gitti biliyorum. İlk kötü atışımız buydu. Güzel, güzel, güzel. Ağaç uçtu kafalarına. Şöyle kurşunları doşlayarak. Evet, evet, evet. Hadi, hadi, hadi çocuklar. Buradan sağ çıkacağız. Gelenler var, gelenler var. Geldiler çocuklar. Füze geldi, füze geldi. İnmedi, inmedi, inmedi. Tamamdır. Bir tekne tamam, bir tekne tamam, bir tekne tamam. Tamamdır çocuklar. İki tekne de tamamladı. İki tekne de güzel. Allah uçak. Dikkat edin çocuklar. Lanet olsun. Reznov, Woods. Çocuklar çok iyi bir durumda değilim sanırım. Yardımınıza ihtiyacım var. Abu. İnsan bir bağırır, hiç mi bağırmadın ya? Woods. Mason.
Ana hepsi. Lanet olsun, Ruslar bizi alıyor. Bumun. Bırakın onu. Aşağılık köpekler sizi. Nasıl mermim yok ya?
Dragovich. Kravchenko.
Sizi pislikler.
It's been too long, Mason. We must make up for lost time.
Çok güzel bir küfrüm vardı da sana. İlerisine saklıyorum.
Captured by Dragovich a second time. The unit was MIA in Laos, presumed dead. Your handler, Hudson, had no choice but to continue the hunt for Nova 6 without you.
He went to Mount Yamantau, fucking Soviet doomsday bunker.
That's right. A fully operational military complex buried deep in the Ural Mountains.
That's where Hudson was contacted by Frederick Steiner, the Nazi scientist that developed the initial strain of Nova 6 for Dragovich.
Hudson learned about the numbers there, the broadcasts. I've been there, Mason. I've been to the Yamantau complex.
My God, the numbers are real.
They've always been real, Mason. This isn't a game. We face annihilation unless you cooperate. Where is the broadcast station?
Nereden bileyim ben ya? Evet dostlar. Efsane bir bölümün ardından bugünlük bu kadar diyelim. Gerçekten en efsane, en nasıl söyleyeyim bilmiyorum. Gerçekten yani güzel, önemli, harika gelişmeler oldu. Fakat şöyle bir şey var. Durduralım şurada. Şöyle bir şey var. O görevden sonra ekip arkadaşlarımız tekrardan ele geçirildi ve biz de buna dahiliz. Hepimiz Dragovich, Kravchenko ve Steiner'ın eline geçtik. Fakat orada Steiner'ı göremedim. Steiner hangi cehennemde bilmiyorum. Neyse. Bir dahaki bölümde tam da bu kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sayılar gerçek bu arada. Sayıların gerçek olduğunu öğrendik. Dediğim gibi umarım beğenmişsinizdir. Çok heyecanlıyım. Bir an önce yeni bölüm çekmek istiyorum. Bitirmek istiyorum. Sonunu öğrenmek istiyorum çünkü daha önce de oynasam da hatırlayamıyorum. Ve çok heyecanlı gidiyor. Daha fazla gelmesini, daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilirsiniz. Bu süreç içinde daha hızlı atabilirim ben de videoları. Aşağıda yorumlar kısmında herhangi bir düşünceniz varsa belirtebilirsiniz. Söylediğim gibi kartlardan bana yardımcı olabilirsiniz. En başta videonun başında söylediğim soru için. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Hoşça kalın.